Evet. Ankara A Y T denemesi. Üçüncü deneme arkadaşlar. Edebiyat Sosyal bölümündeki coğrafya sorularına bakacağız şimdi. Sosyal bilgiler bir. Birinci soru. Hinterland ya da art bölge ekonomik olarak limanı besleyen, limanla etkileşen e, alandır demiş. Bir limanın art bölgesindeki e, sanayi tesisleri, ticari fonksiyonları, tarım alanları, enerji kaynaklarının yayıldığı alanı ne kadar genişse e, liman da o kadar gelişir demiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki e, liman kentlerinden hangisi iç bölgeleriyle e, kara ve demiryolu bağlantısı güçlü olmadığı için yeterince gelişmemiştir demiş arkadaşlar. Ee, yani iç bölgesiyle ulaşımı kolay olan şehirlerimizdir. İskenderun, İzmir, <clears throat> Bandırma ve Samsun. Ee, Sinop'sa arkadaşlar Karadeniz kıyısında yer alan bir e, şehrimiz ve hemen ardında yüksek dağlık bir alan var. Engebeli bir arazi yapısı var. İç kesimlerle ulaşım oldukça zordur Sinop'un. O yüzden e, art bölgesi, Hinterland'ı en e, dar olan e, limanlarımızdan biri zaten. Hatta başında geliyor diyebiliriz Sinop için. Bir diğer soru. <clears throat> Türkiye'de ham maddesi yurt içinden sağlanan bazı tarım ürünlerinin oluşturduğu fabrikaların kurulacağı şeyler aşağıda verilmiştir demiş. Ee, buna göre Türkiye'de yetişme alanı dikkate alındığında e, hangi şehirde kurulacak fabrikanın seçimi yanlıştır diyor. Şanlıurfa pamuk dokuma fabrikası. Üretiliyor zaten pamuk burada arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesi son dönemlerde pamuk üretiminin en fazla yapıldığı bölge zaten. E, dokuma fabrikası kurulabilir. Balıkesir, zeytin üretiminin çok fazla olduğu bir bölge, zeytinyağı fabrikası kurulabilir. Keza Rize çay fabrikası. Aynı şekilde Adana'da salça fabrikası yine aynı şekilde arkadaşlar e, sebze üretimi e, yoğun bir şekilde yapılıyor burada. E, Çorum bor işletmeleri fabrikası demiş arkadaşlar. E, Türkiye'de bor e, daha çok arkadaşlar Marmara, daha doğrusu şöyle sayayım ben size. Balıkesir, Bursa, Kütahya çevresinde arkadaşlar bor üretimi e, daha fazladır. Yani Çorum'da bor işletme fabrikasının kurulması demek maliyetin artması anlamına geliyor. Yani yanlış bir seçim olur. Şimdi buradaki soruya baktığımız zaman neyi vermiş? Kaplan vermiş, geyik vermiş, bir de ayı vermiş. Haritada e, verilen, yukarıda verilen e, hayvan türleri haritadaki işaretli biyomlardan hangisinde doğal yaşam alanı bulunmaktadır diyor arkadaşlar.
O vaşak zannediyorsam. Aynen vaşak arkadaşlar. <laughs> Kaplan dedik ama kaplan değil bu, vaşak. Ee, geyik. Hatta rengeyi galiba, evet. Rengeyi bu. Bu da e, ayı, bozayı mı, kutup ayısı mı? Şöyle bir daha bakayım denemenize. Aynen kutup ayısı bu arkadaşlar. Bozayı değil. Kutup ayısı. Kutup ayısı, vaşak, geyik gibi, rengeyi arkadaşlar gibi türler e, soğuk kuşakta görülen hayvanlar bunlar daha e, doğrusu. Kutup bölgelerinde arkadaşlar rastlayabiliyoruz burada. Ki zaten rengeyi daha çok nerede görülüyordu? Tundra biyomunda arkadaşlar görebileceğimiz e, bir hayvan türüydü. Cevap üç. Bir diğer soru. Türkiye haritası üzerinde arkadaşlar. E, burada beş tane bölge vermiş. Neyi soruyor bize? Türkiye haritasında taralı yöreler ile ilgili olarak şu özellikler verilmektedir demiş arkadaşlar. Buna göre haritada numaralandırılmış yerlerin hangisine ait bir özelliğe yer verilmemiştir? Yükseltinin diğerlerine göre en fazla olduğu merkezdir. <clears throat> Yükselti diğerlerine göre daha fazla. Hangisi burada? dört numara diyebiliriz arkadaşlar. Akarsuyun taşıdığı malzemeleri gücünün azaldığı yerde biriktirme sonucu oluşan ovadır. Delta ovası ben burada görebiliyor muyum? Akarsuyun taşıdığı malzemeleri. Burada üç numara. üç numarada arkadaşlar delta ovası var. Bir daha bakayım dedim de. Şurada delta ovasını görüyoruz arkadaşlar. Ee, Bafra ovası var orada. Bu da var. Dağlık ve engebeli saha olduğundan nüfuslanmanın seyrek olduğu, e, nüfustan seyrek olduğu yerdir demiş. Dağlık, engebeli bir arazi olduğundan. Burası neresi? Nüfuslanma dağlık. Yani dört numaralı bölgeye verebiliriz burada. Yine dört, hatta beşi de alabiliriz arkadaşlar burada. Kırklareli çevresi. Noktayı biraz dışarıya taşırmış ama. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen yerdir. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen yer. Akdeniz iklimi arkadaşlar. O da bir. Burada iki numaralı bölgeden bahsetmemiş. Yukarıdaki açıklamalara uygun olan ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmemiştir? Pardon, verilmiştir. Özür diliyorum. Ee, ne demiş burada arkadaşlar? Yer kabuğunun derinliklerinde bulunan ve ekonomik değer taşıyan minerallere denir diyor. Bunun e, bu tanım neydi arkadaşlar? Ekonomik değere sahip olan mineralleri biz maden diyorduk. Cevap geldi zaten burada. Maden yatağından çıkarılan taş ve toprakla karışık maden miktarına türenon.
Maden yatağında bulunan ve henüz işlenmemiş toplam maden miktarı da rezerv olarak adlandırılıyor. Cevabımız Adana. Bir diğer soru. Şimdi grafiği yorumlama sorusu arkadaşlar bu. Şimdi bakalım. Aşağıdaki tabloda Türkiye'nin üç farklı senaryoya göre iki bin yetmiş beş yılı tahmini nüfus özellikleri verilmiştir diyor. Şimdi bir, birinci senaryoyu burada görüyorsunuz. yüz kırk milyon nüfus göstermiş. Bayağı bir artacağız arkadaşlar. İkinci senaryo yüz on dokuz milyon. Üçüncü senaryoda seksen dokuz milyon. Az bir nüfus artışı göstermiş. Buna göre yalnızca tablodaki bilgilere bakılarak yorumlardan hangileri söylenebilir diyor. Birinci senaryoda doğum oranları en yüksektir. Bakalım. Genç nüfus oranı çok fazla. Doğru. Üçüncü senaryoda toplam nüfus miktarı e, en azdır. Toplam nüfus miktarı. Bu da doğru. Üç farklı senaryoda da genç ve yaşlı nüfusu toplamı, e, yani oransal olarak toplamından bahsediyor herhalde. E, orta yaş oranından azdır demiş arkadaşlar. Şimdi yirmi beş, on yedi. Ne oluyor? otuz, kırk iki, kırk üç oluyor arkadaşlar. Bunu geçmemiş. yirmi bir, yirmi, ee, kırk bir, kırk iki civarında bir şey çıkıyor arkadaşlar. Geçememiş. yirmi yedi, on dört, otuz, kırk bir. Bu da kırk iki civarında bir şey çıkıyor arkadaşlar. Burada da geçememiş. Yani üçü de doğru. Cevabımız Edirne olacak. Bunu da işaretleyelim. Sosyal Bilgiler iki testine bakalım hemen. Aşağıdaki özelliklerden hangisi Türkiye'nin yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunmasının sonuçları arasında yer almaz? Türkiye'nin yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunmasının sonuçları arasında yer almaz demiş arkadaşlar. <clears throat> Hemen bakalım. Dağların güney yamaçlarında sıcaklık ortalamasının daha fazla olması. Bakı faktörü. Bu kuzey yarımkürede olmasını getirdiği bir durum. Yatay düzlemlerde güneş ışınlarının dik açıyla düşmemesi. Yatay düzlemlere güneş ışınlarının dik açıyla düşmemesi demiş arkadaşlar. Türkiye'nin yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunmasının sonuçları arasında. Şuraya bir nokta koyalım. Kuzey rüzgarlarının sıcaklığı düşürmesi. Alalım. Gölge yönünün yıl boyunca güneye düşmemesi. Bu da kuzey yarımkürede olduğunun kanıtı. Aynı anda dört mevsim koşullarının yaşanabilmesi demiş arkadaşlar. Aynı anda dört mevsim. Bu orta kuşakta olduğunun sonucudur. Yatay düzlemlere güneş ışınlarının dik açıyla düşmemesi. Aslında bu da orta kuşakta olmasını getirdiği bir sonuç arkadaşlar.
Şimdi yengeç dönencesinin kuzeyinde e, cevabını verdiği için arkadaşlar, kuzeyinde bulunmasının sonuçları şeklinde verdiği için, yani şunu da alabiliriz aslında. Yatay düzleme güneş ışınlarının dik açıyla düşmemesi yengeç dönencesinin kuzeyinde olmasını getirdiği bir durumdur. Aynı anda dört mevsim koşullarının yaşaması bu orta kuşakta olmasının arkadaşlar getirdiği bir durum ama e, burada bu cümleyi daha net bir şekilde kullanması lazım. Aslında bu da orta kuşakta olmasını getirdiği bir durumdur. Anlaşıldı mı? Yani iki cevap var gibi gözüküyor burada ama bu daha net bir cevaptır. Burada cümleyi daha net kullanması gerekiyordu. Yani orada şüpheli bir durum var. Düzeltme yapılması lazım orada. Basra Körfezi'ne yola çıkan bir geminin en kısa güzergahı izleyerek sırasıyla Marsilya ve Rotterdam limanına ulaştığı e, düşünüldüğünde Marsilya ve Rotterdam limanına ulaştığı düşünüldüğünde arkadaşlar e, güzergah boyunca hangi su yolunu kullanması beklenemez? Şimdi <coughs> Basra Körfezi. Şimdi Basra Körfezi'nde arkadaşlar yani şöyle bir şey yapalım. Basra Körfezi e, diyor. Basra Körfezi'nin çıkışında ne var burada? Hürmüz Boğazı var. Buradan çıkacak. Arap Yarımadası'nda şöyle Kızıldeniz'e girecek. Şuradan Kızıldeniz'e girecek. Hürmüz'den geçecek. En kısa güzergahı izleyecek sırasıyla Marsilya. Bir kere Akdeniz limanına girecek arkadaşlar. Babülmendep'ten geçecek. Süveyş'ten geçecek. Ee, nereye gidiyorduk? Rotterdam'a mı gidiyorduk? Yani Hollanda'ya gideceğiz. Cebeli Tarık'tan geçecek. Akdeniz'e giriyor. Marsilya'ya gidiyor arkadaşlar. Ee, oradan Rotterdam'a, Hollanda'ya gidecek. İngiltere'nin güneyinden Dover Boğazı'ndan geçecek. Burada Ümitburnu'ndan geçmesine gerek yok. Yani Afrika'nın güneyinden arkadaşlar geçmesine gerek yok. Bu da yolu uzatır zaten. Aşağıdakilerden hangisi küresel çapta faaliyet gösteren ekonomik örgütler arasında yer almaz? Şimdi burada birkaç tane örgütümüz var arkadaşlar. Ee, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü demiş. I M F demiş. Ee, O E C D demiş. World Bank, Dünya Bankası demiş arkadaşlar. Ve OPEC, dünyada en fazla petrol ihraç eden ülkelerin oluşturduğu topluluk demiş. <coughs> Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü diyor. Zaten adı üstünde bu bölgesel bir örgüt. Küresel bir örgüt değil. Bazı özellikleri verilen e, maden aşağıdakilerden hangisidir diyor. <clears throat> Guleman, Kapdağ, Fethiye, Köyceğiz arkadaşlar. Sanki burada e, nereden? Krom'dan bahsediyor gibi. Devam edelim. Çeliğe sertlik vererek kırılma darbelere karşı direnç sağlar. Doğru. İki tane de önemli işletmemiz var Krom'da. Elazığ ve Antalya. Cevap Bursa. Bir diğer sorumuz. Konuşmacıların sunumunda verdiği çözüm önerisi yanlıştır. Doğal afetler ve çözüm yolları konulu bir sempozyumda bazı konuşmacıların sunumları aşağıda, aşağıda verilmiştir demiş. Metin demiş, erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesi sel ve taşkın ovalarının etkisini azaltır. Taşkın olayların etkisini azaltır. Doğru. Bilal, ağaçlandırma ve istinat duvarları yapılarak heyelan etkileri azaltılabilir demiş. Ee, bu da var. Bu da doğru bir yaklaşım. Yerleşmelerin alüvyal tabanlı arazilerde kurulması deprem riskini azaltır. Hayır, de, olası bir depremde arkadaşlar yıkılma riskini artıracak bu. Yumuşak araziler burada. Çığ riski yüksek bölgelerde kontrollü bir biçimde patlatma e, riskini azaltır. Ne demiş? Çığ riski yüksek bölgelerde kontrollü bir biçimde patlatma riskini azaltır. Bu saçma sapan bir cümle var burada arkadaşlar. Deniz ve Turgay burada yanlış öneride bulunanlar. Nüfusun fazla olduğu yerlerde tüketim fazla olduğu için dağıtım faaliyetleri de yoğun şekilde gerçekleşmektedir diyor. Haritada numaralandırılan yerlerin hangisinde dağıtım faaliyetleri daha az e, yoğunlukta gerçekleşir? Nüfusun az olduğu bir yer arayacağız arkadaşlar. Kutup bölgesi, <coughs> A B D'nin doğusu New York, Batı Avrupa, Nijerya, Çin nüfusun fazla olduğu yerler. İki burada nüfusun seyrek olduğu bir nokta. Devam ediyorum. Mısır tar- Mısır tarımı ile verilen par- parçadan yar- hangi yargılara ulaşılabilir demiş <coughs> arkadaşlar. Besin maddesi hayvan yemi, yağ ve kağıt e, hamuru üretiminde kullanılan bir tarım ürünüdür. Yetişme dönemi boyunca bol yağış ve yüksek sıcaklık isteyen mısır, Türkiye'de Karadeniz kıyılarında daha e, kolay yetişebilmektedir iklim koşullarından dolayı. Mısır sıcaklığın düşük, e, yağış miktarının az olduğu yerlerde ise sulama ile yetişebilmektedir. Türkiye'de mısırın en çok yet- üretildiği bölge Karadeniz'in, şey, Akdeniz'in kıyı kesimidir demiş. Güneydoğu Anadolu bölgesi de üretimin fazla olduğu yerlerdendir. Adana, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Mardin mısırın en çok yetiştirildiği illerdir demiş. Mısır tarımı ile ilgili verilen e, parçadan hangilerine ulaşılabilir? Sıcaklık ve yağış koşulları doğal yetişme alanları, e, alanlarını belirlemektedir demiş arkadaşlar. Doğal yetişme alanlarını belirlemektedir. Doğru. Bunu söyleyebiliriz. Birinci cümlede var zaten bu. Sulama koşulları iyileştirildiğinde doğal yetişme alanı dışında da yetiştirilebiliyor. Doğru. Sulama imkanı olduğu yerde mısır yetiştirebilirsiniz. Ee, üretimi yıllara göre dalgalanma göstermektedir. Ya parçada bundan bahsetmemiş zaten arkadaşlar. Cevabımız bir ile iki. Devam ediyoruz.
Türkiye'de tarımda e, en büyük sorun sulamadır diyor. Buna göre tarımda sulama sistemlerinin yaygınlaşması ile ortaya çıkabilecek durumlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Nadasa bırakılan araziler azalır. Tarım ürünü çeşidi artar. Birim alanından alınan verim artar. Doğal koşullara bağlılık azalır. Tarım alanı genişlemez arkadaşlar. Tamam mı? Tarım alanı genişlemez. Ee, tarım alanı zaten var olan bir şey. Hadi bazı yerler kurak, bazı yerlerde sulama var. Eğer kurak yerlerde sulama imkanlarını yaygınlaştırırsanız o tarım alanlarında da verim artacak. Anlaşıldı mı? Yani yer şekilleri değişmiyor. Türkiye'de elektrik enerjisi üretiminde en fazla kullanılan enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bu soruya dikkat edeceksiniz. Ee, biz bunu söylüyorduk, üstüne basa basa söylüyorduk. Türkiye'de şu anda elektrik üretiminin en fazla olduğu e, kaynak, enerji kaynağı doğalgazdır. Yani yüzde kırkın üzerinde enerji üretiminde ya da elliye yakın diyebiliriz. <coughs> En fazla doğalgazdan üretim var. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında uyguladığı ekonomik politikalar arasında yer almaz diyor. Teşviki sanayi var, devletçilik modeli var, devlet planlama teşkilatı bu bin dokuz yüz altmışta. altmışlı yıllarda arkadaşlar var. Alpullu Şeker Fabrikası kuruldu. Aşar vergisi ilk yıllarda kaldırılmıştı. Haritada taralı yöre ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En çok yağış aldığı dönem yaz aylarıdır. Karasal iklim arkadaşlar. Temel geçim kaynaklarının tarım ve hayvancılık olduğu yazıyor arkadaşlar. Ee, bu da doğru. Yani Erzurum Kars çevresi demiştik. Ee, arıcılık faaliyetleri gelişmiştir. Aynen. Arıcılığın yoğun olarak yapıldığı bir yer. Başka ne demiş burada? Maden ve sanayi etkinlikleri gelişmiştir. Alakası yok arkadaşlar. Yani sanayinin yoğun olduğu bir yer değil bu. Burası. Demiryolu ile ulaşım sağlanabilmektedir. Ee, buraya demiryolu ulaşımımız var arkadaşlar. Kars'a kadar demiryolu ulaşımımız var Doğu Anadolu'da. Evet. Sorularımız bu kadar ee, gençler.